Devam ediyoruz sevgili seyirciler. İlginize çok teşekkür ederiz. Bu gece etiketini kullanıyoruz. Ee, gerçekten güzel sorular gelmiş. Bu gece sizlere hocamızın Ehli Sünnet'in reislerinden İmam-ı Maturidi kitabı ve Ehli Sünnet'in kurucu öznesi Ebu Hanife kitabını hediye etmek istiyoruz. Şimdi diyecekler ki niye reis dedin diye soracaklardır. <laughs> O soru şimdi E söyleyin tamam hocam.
Söyleyeyim isterseniz. <laughs> Şimdi bu ifade e, Taşköprüzade Ahmet Efendi'ye ait. Yani e, Osmanlı'nın büyük mütefekkirlerinden, büyük düşünürlerinden, on altıncı yüzyılın büyük alimlerinden. E, onun e, şöyle bir ifadesi var. Diyor ki ehli sünnetin iki reisi vardır. Bunlardan bir tanesi İmam Maturidi'dir, bir tanesi de İmam Eşari'dir diyor.
Hı hı.
Bu da tabii e, ehli sünnet dünyasında itikatta kurulan iki mezhep imamına işaret ediyor. Ben de kitabımın ismini ondan alarak koydum. Yoksa bana ait bir şey değil.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? İmam Maturidi'nin bu.
Evet.
Evet.
Zaten Türklerin de, Türklerin de iki tane imamı var.
Semerkant'ta, Özbekistan. Ay Özbekistan güzel. Bir daha gideriz inşallah.
Amelde Ebu Hanife, itikatta İmam Maturidi.
Şimdi e, sorulara geçiyorum. Seyirci sorularına geçiyorum.
Tabii, tabii.
Uygun mudur? Pekala, başlıyorum şimdi.
Nasıl?
Diyor ki, ismini de verelim seyircimizin. Faruk Şafak. Hocam, Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinde oradan İslam alimleri getirdiği bu alimlerin Hanefi Maturidi çizgisini bozduğu söyleniyor. Bu konuya değinir misiniz?
Evet, değinelim çünkü önemli bir konu. Neden önemli? Ee, valla bazen işte bir deli bir kuyuya bir taş atar, kırk akıllı çıkaramaz hikayesi. Bu da öyle bir şey. Biz bunu Türkiye'de anlatamadık. Ee, tabii e, öyle bir yaygınlaştı ki bazen biliyorsunuz e, yeni, yeni moda sosyal medyada bir yanlış e, doğrudan çok çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Ee, yazdım ben bunu ama hala e, yine de e, tabii kimseyi e, bu konuda e, anlatamamışız ki sürekli soruluyor. Şimdi doğru değil. Önce de ondan söyleyeyim. Neden doğru değil? İsterseniz bunun delillerini de söyleyelim, daha iyi anlaşılsın. Şimdi e, arkadaşlar, bizi dinleyen e, seyirciler, e, Yavuz Sultan Selim e, bin beş yüz on yedide Mısır'a sefer düzenledi. Ee, daha sonra da biliyorsunuz bu galibiyetten üç ay sonra geri döndü. Şimdi buradaki en büyük yanlış şu. Sanki Mısır bir Eşari gölüydü.
Hah.
Yavuz da gitti bu gölden bin kişiyi aldı yanına getirdi İstanbul'a koydu. Ya gittiği Kahire, Kahire Eşari Gölü falan değildi.
O sürekli titriyor. Ben alayım onu hocam. Siz verin hocam.
Evet.
Ah, hocanın telefonuna. Evet. <laughs>
Bize, bize de sürekli sessiz aldık ama sürekli mesajlar geliyor.
Hayır ama titreş.
<laughs>
Alsanıza biriniz hocanın telefonunu. Ha, evet dinliyorum hocam.
Şimdi bir defa Kahire, e, Yavuz Sultan Selim e, ne gittiğinde Eşari Gölü'ydü ne de daha önce Eşari Gölü'ydü. Şimdi e, bu konuda yapılmış birçok çalışma var. Yavuz e, Kahire, yani bugünkü Mısır Memlükler döneminde ya da Eyyubiler döneminde de Hanefiliğin önemli başkentlerinden bir tanesiydi. Yani Arap tarihçiler mesela burada ciddi çalışmalar yaptılar, medreseleri çıkarttılar. O bölgedeki medreseleri çıkarttılar. Ben bunun ayrıntılı yazdım kitabımda da var. kırk yedi tane Şafii medresesi, elli dört tane Hanefi medresesi vardı Kahire'de on dördüncü yüzyılda.
Bir daha söyleyin.
kırk yedi Şafii, elli dört Hanefi.
Hmm.
Yani bunu Arap tarihçileri yazıyor. Şimdi ya bir defa burası Şafii Gölü değil ki ya da Eşari Gölü değil ki Yavuz Sultan Selim bütün Eşarileri buraya getirsin.
Hı hı.
Şimdi en büyük yanlışlardan bir tanesi bu.
Bir de Memlükleri Türkler yönetti.
E, E, tabii yani Memlükler e, Şafii'ydi ama Hanefilik de vardı Kahire'de ve önemliydi Hanefilik. Bir başka bir şey mesela bizim e, önemli gördüğümüz alimlerden bir tanesi Osmanlı döneminde ki e, kendisi e, Molla Fenari e, gibi büyük alimlere de hocalık yapmış o halkanın e, şeyi Baberti. Şimdi Baberti çok önemli bir alim. E, Kahire'deydi, Hanefi ve Maturidi'ydi. Ebu Hanife'nin kitaplarına şerhler yazıyordu. Şimdi biraz önce bahset, bahsettim, Taşköprüzade Ahmet Efendi'den bahsettim. Onun Şakayıkun Numaniye fi Ulemai Osmaniye diye eseri var. Tabakat eserleri var. Şimdi biz de mesela Osmanlı döneminin biz tabakat eserlerini, tabakat şu demek, seyirciler anlasın diye alimlerin biyografilerini yazıyor. Kim kimdir biyografiler.
Hı.
Bu biyografiler mesela biraz önce ne dedik? Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on yedi geldi. Hemen akabinde bin beş yüz altmış yedide elli altmış yıl sonra yazılan elimizde biyografiler var. Arkadaşlar bu biyografilerin içerisinde doğru düzgün ne Şafii ne Eşari alim görüyoruz biz. Şimdi bu kedi ciğer hikayesine benziyor. Ee, Yavuz Sultan Selim buradan bu kadar Eşari alim getirdi de elli yıl içerisinde biz onları ne yaptık İstanbul'da? Kestik mi? Nereye gittiler bunlar? Niye biyografi kitaplarında isimleri yok? Yani insan bir bakar, tarih kitaplarına bakar. İkincisi bir başka şey söyleyeyim mesela daha iyi anlaşılması açısından. Tam aksine Osmanlı'da Hanefiliğin ve Maturidiliğin pik yaptığı yüzyıl on altıncı yüzyıldır.
Yani biz on altıncı yüzyılda Hanefilik ve Maturidilik konusunda çok daha keskin bir Osmanlı görürüz. Mesela İbn Kemal, kendisi o tarihte Yavuz Sultan Selim'le Mısır'a gitti. İbn Kemal önemli bir, bir Şeyhülislam oldu biliyorsunuz. Osmanlı'nın büyük alimlerinden bir tanesi. Hanefiydi, Maturidiydi ve koyu bir Hanefi ve Maturidiydi. Ebu Suud koyu bir Hanefi ve Maturidiydi. Şimdi daha o kadar çok
Ama sanki Ebu Suud, yani tabii ki öyledir de ama sanki fetvalarında daha keskin, ha o diyecektim.
keskindir ama ama onu, onu da şeye bağlayın lütfen. O dönemdeki tartışmalarda Safevilerle Türkler arasında Yavuz'un kavgalarına bakmak lazım. Biraz da keskinliği e, güvenlik açısındandır. Yani e, daha doğrusu şöyle diyelim, dini termin, dini meseleleri güvenlikleştirilmiştir Ebu Suud. Çünkü o dönemde Osmanlı bir tehdit alıyordu. Safeviler tarafından tehdit altındaydı ki bunu siz programlarınızda Safevilerle ilgili bayağı geniş program yaptınız, oradan biliyoruz zaten.
Yani o hareket, o fetvaların sebebi buydu diyorsunuz.
Tabii o yani birazcık da o yüzyılı bakmak lazım. Ee, bununla ilgilidir. O yüzden biz on altıncı yüzyıldan itibaren Osmanlı'da daha keskin ve sert bir Hanefilik ve Maturidilikle karşılaşırız. Yani biraz da e, gerekçesi budur. Bunun birçok örneğini sayabilirim size. Yani e, özellikle kelam alimler açısından dünya kadar e, delil ortaya koyabiliriz, isim sayabiliriz ki ha, o zaman anlıyoruz ki şimdi Yavuz Sultan Selim Kahire'den kimseyi getirmedi. Yavuz Sultan Selim Kahire'den Eş'ari de getirmedi. Yavuz Sultan Selim'den sonra İstanbul hala Hanefi ve Maturidiliğin önemli bir merkeziydi ve gölüydü. Yani bunu bir defa doğru şey yapmak lazım.
Diğer soruları da sorayım ben.
Tabii tabii.
Tamam.